Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyorum. Yani ben de Brawl Stars oynuyorum. Yani arkadaşlar kupama bir bakın. Kupama bir bakın. Bakın arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta kupamı Brawl Stars oynayanlara söylüyorum. Kupa, kupama gösteriyorum. Bakın nereye kadar gelmişim. Buraya geldim, buraya geldim, buraya geldim, buraya geldim, buraya geldim. Her yere geldim arkadaşlar, bakın. Bekle. Her her yere geldim. Karakterlerimi göstereceğim, dükkanı. Bakın.
May you find peace.
Bekle, biraz sesini kısayım. Ama arkadaşlar şu karakter çok güzel, bir denemek denemek istemiyorum.
My mind is clear.
Arkadaşlar siz buraya şey yazabilirsiniz. Bekle. Dur dur. Şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Yazıyorsunuz eğer oyun yükleyenlere. Rozet Man diye yazıyorsunuz. Bekle. Man diye yazıyorsunuz. Rosetman. Buraya diyor ki destek verilen Rosetman dükkan. Bak. Bakın gördünüz, görüyorsunuz. Evet gördünüz. Bakın arkadaşlar, bekle. Savaşçılarıma bakın.
I've got a short fuse.
Give me a beat.
Free energy.
Check out my guns. <laughs>
Charge!
You got wrecked.
One breath, one shot.
El Primo!
This one's on the house.
Time to take care of the weeds.
Bye-bye. Time to fix this mess.
Don't call me honey.
Bazılarını arkadaşlar, bazılarını kutulardan çıkardım. Bazılarını de şeyden çıkardım. E, kupalardan, kutulardan da çıkabiliyor. Mesela şunu arkadaşlar. İlkini söyleyeyim arkadaşlar kupalardan çıkardığımı. Şunu kupalardan çıkardım. Bir dakika dondu.
Mesela şu karakteri açmayı başardım. Bunu da açtım. Bunu bak, bunu kutulardan, bunu da kutulardan, bunu da kutulardan, bunu da kutulardan, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Buraya kadar geldim. İşte buraya kadar gelme arkadaşlar. Bir dahaki bölümde, bir dahaki Brawl Stars'ta videosunu çekeceğim. Brawl Stars bölüm yapabil Brawl Stars kupa gösterdim bu videosu. Hepsini kupayla e, kasmayı başardım. Kupa almayı başardım. Karakterlerim işte bunlar. Bak kaç karakterler çıkmış bekle. Pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane karakterin kupadan çıkarmışım. sekiz tane kupalardan çıkarmışım. Peki e, kutu kupa kutu kupalardan çıkarmışım. Peki kutulardan sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Peki toplam kaç tane karakterim var? Savaşçılardan on sekiz tane karakterim var. Normalde otuz yedi karakter var. Bakın. Şuna artı arkadaşlar artı bu karakter kutudan çıkıyormuş.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Artık kutulardan normalde bekleyin bir dakika. Bak, şunlardan basarak bir tanesini alabiliyorsunuz ama ben almamayı seçtim. Ama en güzel iki yüz kırk dokuz lira. Brawl Stars Pass, Brawl Stars Pass paketi. Kademe kademe kademe. Yani işte Brawl Stars'ta savaşçıları mı? Bunlar videolar. İşte videolar. Size göstermeme gerek yok. Bakın ben mega kutular, mega kutular çok önemli. Karakter gelmiyorsa çıldırıyoruz arkadaşlar. Karakter gelmesi lazım. Sohbet bazen arkadaşlar bakın arkadaşlar takım kodum bu. Ay iptal bekle bakın takım kodum bu. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. İşte bakın şunlar var, ödül avı şeyler. Bu yeni şey her ay bekle. Aa, her ay Brawl Stars'a yeni bir karakterler geliyor. Her ay.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve bay bay. Abone abi arkadaşlar, abone olun. Like atmıyorsunuz. Abone, abone tamam, abone olunuz. Ama arkadaşlar ne izleniyor, ne abone olunuyor. Böyle olmaz ki, böyle gidişle olmaz. Abone olun. Aa, kapa, Kaptan Matsuyama'nın kanalında da abone olun. Bay bay.